Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle WhatsApp'ta bir kez görünebilen sesli mesajlar özelliğine bakacağız. Şu an ben sesli mesaj kaydına başladım ve kaydı duraklattım. Şu an burada devam et seçeneği var.
Devam et düğme. Sesli mesajı sil düğme.
Sesli mesajı sil.
Voice note you toggle düğme.
Bu butona dokunduğumuz anda aldığımız geri bildirim şu şekilde.
Sesli mesaj bir kez oynatıldıktan sonra kaybolacak şekilde ayarlandı.
Sesli mesaj bir kez oynatıldıktan sonra kaybolacak şekilde ayarlandı diyor ve bunu hızlıca gönderdiğim anda ve şu an baktığımızda mesaja
Gönder düğme. Ses bir kez mesaj bugün. Mesajlar ve ara bir kez görüntülendikten sonra kaybolacak fotoğraf on dokuz yirmi altı teslim edildi.
bu fotoğraf olarak gözüküyor ama eminim ilerleyen zamanlarda WhatsApp bunu düzeltecektir. Karşı taraf bu mesajı oynattığı anda açıldı diye bir bildirim gelecek bize. Bu şekilde siz de bir kez oynatıldıktan sonra kaybolacak sesli mesaj gönderebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.